Herkese selamlar. 90 bini geçtik. Hepinize çok teşekkür ederim. Aramıza yeni katılan herkese hoş geldiniz demek ve kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Meltem. 7 yıldır Norveç'te yaşıyorum ve Norveç'teki göçmen zorluklarını bildiğim için benim gibi yeni yerleşmiş ya da yerleşecek ya da Norveç'i merak eden insanlar için içerikler üretiyorum sayfamı. 7 yıldır da elimden geldiğince Norveç kültürünü, Norveç'le alakalı bilgileri paylaşıyorum. Şu an Norveç'te bir kreşte çalışıyorum. 2 yılı geçti ve aynı zamanda eğitim alıyorum mesleğimle alakalı, meslek belgemi almak için. Çocuk ve gençlik uzmanı diye geçiyor burada. Meslek belgemi de aldıktan sonra 40'a bir kala yeni bir meslek okumuş, edinmiş bir insan olarak hayatıma devam edeceğim. Öğrenmenin asla yaşı yoktur. Size bu saatten sonra diyenlere hadi oradan deyin. Elinizden geldiğince de hayallerinizin peşinde koşun ve öğrenmeye, kendinizi geliştirmeye devam edin. Bu yolculuğu birlikte benimle yürüyecek herkese çok teşekkür ediyorum şimdiden. Yeni maceralarda görüşmek üzere.